Şu anda yanınızda oturan beyefendi sizin eşiniz mi?
Evet.
Şefik Bey.
Evet, benim eşimdir.
Kaç yıllık evlisiniz?
16 yıllık evliyiz.
16 yıllık evlisiniz.
Evet, 3 tane de çocuğum var.
Peki ben sorayım, siz cevap verin istiyorsanız.
Evet.
Siz biraz heyecanlısınız. Nasıl tanıştınız?
Şöyle tanıştık. Düğün vardı. Düğüne gittik. Beni gördü. Sonra işte aile gelmedi. Kendisi geldi, amcası geldi. Babam da istedi. Babam da verdi. Sonra böyle günler geçti. Yaşamadım işte.
Nerelisiniz hanımefendi siz?
Muşluyum.
Muşlusunuz.
Evet.
Eşiniz de mi Muşlu?
O kendisi Hasköylüdür. Ben Muşluyum.
Yani Hasköy'de Muş'a mı bağlı?
Evet. O da ona bağlı.
Tamam, o da Muşlu sonuçta.
Evet.
Anladınız söz
Telefon açtı. Bana telefon açtı. Git babanın evine dedi. Ben de dedim ben gitmeyeceğim. Sen gelirsen konuşurum. Sonra geldi. Bir ay rapor aldı. Gelmedi. Aç mısın, susuz musun, şeysin hiç sormadı. Sonra geldi. Çantasını elinden aldım. Hoş geldin dedim. Neyse bana cevap vermedi. Sonra geldi oturdu. Mutfakta çay yaptım. Getirdim verdim.
Şimdi Melek Hanım bir saniye, böyle saniye saniye bunu çay yaptım getirdim diye anlatırsanız bitmez bu program.
Evet. Evet, evet. Evet.
Siz amcasının kızıyla bir ilişkisi olduğundan mı şüpheleniyorsunuz?
Evet, onu da geleceğim.
Bakın şimdi sizden benim bir ricam, bu programın bir özelliği var. Ben soracağım, siz dinleyeceksiniz, siz cevap vereceksiniz, biz dinleyeceğiz.
Evet.
O yüzden ben önce soruyu bir sorayım, tam net anlayalım.
Sinirli insanım.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Yani kendimi
Niye sen eve gelmiyorsun? Niye eve uğramıyor? Niye eve aramıyor, çocuklarını sormuyor? Ben isterken...
huzur olmadığı için eve uğramıyorum.
Niye uğramıyorsun?
Huzurum yok evde.
Niye huzurun yoktur?
Her Allah'ın günü kavga ediyorsun.
Senin çocuğun değil mi? Senin çocuğun değil mi? Sen 2 milyar para alıyorsun.
İnsan
Ek iş yapıyorsun. 1 milyar ayrıca 2 milyar alıyorsun.
2 milyar alsam ek işte ne işim var benim?
Niye çocuğa bakmıyorsun? Niye çocuğa bakmıyorsun?
2 milyar alsam ek işte ne işim var benim?
Sahip niye çıkmıyorsun? Peki niye sahip çıkmıyorsun?
Allah senin belan versin.
Niye sahip çıkmıyorsun? Niye para eve bırakmıyorsun? Para isterken sen beni vuruyorsun, dövüyorsun, küfür ediyorsun, kapıyı çekiyorsun, gidiyorsun. Bütün alemleri, herkes sesimi duyuyor.
Kapıda komşudan alıyorsun borç.
Niye? Niye? Niye?
Allah belan versin.
Niye? Sen 2 milyar, sen 2 milyar kredi kartı, 2 milyar, sen bana dedin ben 1,5 milyar para aldım.
Onları mı karşılayayım, onları mı?
Niye sen bankada beni aradılar dedi, 3 milyar 750 milyon para çekmiş. Al sana belge de bu yalan mı? Sen bana demedin 1,5 para.
Şimdi bir dakika Melek Hanım, Melek Hanım, Melek Hanım izin verirseniz, beni bir duyuyorsanız bir saniye lütfen.
Ama yalan söylemezsin. Yalan söylemezsin.
Melek Hanım beni duyuyor musunuz? Evden çıktı, 4 sene boyunca geri gelmedi. Bu arada amcasının kızıyla gibi kaçak ilişki yaşadı dediniz. Doğru mu?
İlişki görmedim. İlişki görmedim. Benim duyduğuma göre onun için gitti, onun için gitti.
O zaman niye yalan söylüyorsun?
Çünkü bana söyledi. Herkes kapı komşu bana yardım ederken komşuya küfür ederdi. Sen niye ona yardım edersin? Ben ne zaman yeni getirirsem o amcamın kızını o için boşama açtı.
Ama boşanmak istiyordum senden. Çünkü hayatımı zehir ettin.
Yoksa aramızda hiçbir sorun yoktu.
Yani amcasının kızını istediği için sizden
Amcasının kızını için boşama açtı.
Hayır, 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 hayır.
Evet, evet.
boşanmak istedi.
Efendim, Yalçın Bey, 18,
3 tane çocuğum varsa ben niye boşanmıyorum? Benim gözüm dışarıda olsaydı adam nasıl dava açtı o zaman gidecektim. Çünkü ben çocuklarımın hatırın için her şey katladım. Az katladım, küfür ettim, dövme benim raporum da var.
16 yıllık evliyim.
Benim raporum vardır.
Annemi
Hastane raporu ayrıca
Bir
kabul etmiyor.
hasta raporu var.
dakika Şefik, bir saniye.
Benim hasta raporum var. Burada her şey belgemle konuşurum.
Hanımefendi bir dinler misiniz bir saniye?
Yalan söylemem de.
Hanımefendi bir dakika.
Zaten bu yalan, bu ev değil.
Ailece hassasınız zaten.
Bu ev yalan. Burası var ya yalan yeri değil. Bu evdir değil.
Hanımefendi.
Bu biz bağıralım, çağıralım, küfür et falan filan yok.
Hanımefendi bir dakika dinler misiniz beni? Bir saniye lütfen.
Evet.
Bakın dedi, o yüzden bu
Evet.
Evet, evet, evet.
hale geldik dedi.
Yalan söyleme.
Eve girince beni öldürseler elim kalkmıyor.
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalancı, yalan söyleme. Sen 4 milyar da bankada aldın, sen getirdin kızlarla falan filan yedirdin. Yalan söyleme. Yalan söyleme, tepemin de atırma. Çeken ben çekerim, çocuklarım çeker.
Efendim, eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin anan yaptı, getirdi, bana verdi, senin gözün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi, bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hata içmedim. Dövdün beni, dövdün, dövdün.
Konuşmama izin verir misin?
Söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı, getirdi, bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme. Sen kendini zaten...
2 milyar, eğer benim 2 milyar aldığımı düşünüyorsan, ek işte ne işim var benim?
Sen aylık ne kadar alıyorsun?
Dur bir dakika. Aylığım icralıdır benim.
Niye icra dedin? Sen icra getirdin, bana mı verdin, çocuklara mı verdin?
Ayda 350 milyon onun
Sen ne aldın? Yalan söylüyorsun.
Melek Hanım, Melek Hanım bir dakika izin verirsiniz. Bakın Şefik Bey bir konuşsun, izin verin.
Yalan söyleme.
aylığım
Ben bir soru sordum. Şefik Bey,
Yalan söylemezsin, yalan.
350 milyon çocuğumun
Şefik Bey,
4 aydır ev kira
adına.
hanımefendi bir dakika izin verir misiniz?
vermedi.
Bakın rica ediyorum sizden lütfen, böyle bir yere varamayacağız.
Yani ben söylem bitmez zaten, söyleyeceğim.
Dinler misiniz? Ben de anlayayım, izleyenler de anlasın, uzman heyetimiz de.
Evet.
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı, bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
Evet, halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuşuyor. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Esenlere
Annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara bağırsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik, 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 sakinleş.
Tamam bağırma, bağırma. Sesini yükseltme. Kadınlara bağırsın sen. Sen bana bağırsın, dışarıda yoksun.
Melek Hanım, sizden bir ricam olacak. Lütfen bakın, şu anda uzman heyetimiz de sizi izliyor. Yanlış izlenim bırakmayın. Bu kadın sürekli konuşuyor da kocasını evden kaçırtmış izlenim bırakmayın. O yüzden bir saniye izin verin.
Bunun yüzünden 3 sefer intihara kalkıştım.
Sen palavere bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak, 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sürelemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana el kaldırma.
Hadi lan!
Bir dakika. Şefik, Şefik, Şefik.
Haysiyetsiz bana el kaldırma, namussuz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana el kaldırma. Kendini numara için yere vurma.
Hanımefendi, hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Bak, beni dinliyor musunuz?
Ama bana yumruk atmasınlar.
Hanımefendi beni dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Lütfen. Şefik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız, ben sizi alacağım stüdyodan. Sakin olabilecek misiniz?
Şefik Bey, sakin olabilecek misiniz?
Evet efendim. Konuşmasa.
Sakin olabilecek misiniz?
Evet efendim.
Hanımefendi siz de biraz sakinleşecek misiniz? Lütfen. Eğer devam edemeyeceksiniz ben sizi stüdyodan çıkartayım. Devam edebilecek misiniz?
Evet efendim.
Peki. Lütfen. Ben lütfen rica ediyorum sizden sakin olalım. Çok dolmuşsunuz. Olayları yaşayan sizsiniz. Hak veriyoruz. Ama sakin olalım. Burada bir dram var. Bu dramı komedi haline çevirmeyelim. Yani mevzu bu.